Malatya Beydağları'nda kar. Şöyle Malatya Beydağı'ndan bir manzara paylaşalım. Evet, burası harfiyat alınmış bir bölge. Ee, burada A V M yapılacağı söylentileri mevcut. Şu an burası da şu an Beydağları. Şu karşıda bakın, şu görünen yer depremzede konutları, yani daha doğrusu konteyner kent burası. Bu önümüzdeki bloklar depremde hasar almadı çünkü alt tabanı sağlam. Şurası Movenpick Otel ve yanında Büyükşehir Belediye binası. Ve burası da, evet şöyle göstereyim ben. Şurası da L C Y iki binası, yani Malatya'nın tam merkezinin merkezi diyebiliriz. Şurası da adliye, mavi binanın arkası. Evet, Malatya'dan selamlar herkese.